Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek indirim haberleri almak istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, bugün BİM'e gelen tencere, bardak, çeyiz setlerini inceleyeceğiz. İlk ürünümüz, Şef markasından yirmi altı santimetre genişliğindeki karnıyarık tenceresi, fiyatı yalnızca yüz elli dokuz liradır. Diğer ürünümüz, Şef markasının yirmi altı santimetre genişliğindeki krep tavası, fiyatı yalnızca yetmiş beş liradır. Benante markasının yedi parça çerezlik, fiyatı yalnızca seksen dokuz liradır. Arkadaşlar, siz de ürünler ve fiyatları hakkında ne düşündüğünü yorumlara yazmayı unutmayın. Glass'ın Lo markasının on beş santimetre genişliğindeki renkli büyük boy şekerlik, sunumluk, fiyatı yalnızca seksen dokuz liradır. Colorina markasının farklı renklerdeki tatlı kasesi, çerezlik, fiyatı yalnızca on üç lira elli kuruştur. Colorina markasının yirmi iki santimetre genişliğindeki kayık tabak, fiyatı yalnızca yirmi dokuz lira elli kuruştur. Rakte markasının üçlü ayaklı su bardağı, fiyatı yalnızca kırk beş liradır. Arkadaşlar, siz de ürünler ve fiyatları hakkında ne düşündüğünü yorumlara yazmayı unutmayın. Paşabahçe'den kahve yanı su bardağı, fiyatı yalnızca elli dokuz lira elli kuruş. Lav markasının kapaklı saklama kabı, fiyatı yalnızca otuz iki lira elli kuruş. Lav markasının kilitli saklama kabı, fiyatı yalnızca yetmiş iki lira elli kuruş olup, bir küçük boyunun fiyatı elli iki lira elli kuruş. En küçük saklama kabı ise kırk iki lira elli kuruştur. Üçlü elegan meşrubat bardağı kırk iki lira elli kuruştur. Arkadaşlar, siz de ürünler ve fiyatları hakkında ne düşündüğünü yorumlara yazmayı unutmayın. Üçlü elegan kulplu çay bardağı otuz altı lira elli kuruştur. Philips markasının iki yıl garantili buharlı ütüsünün fiyatı sekiz yüz doksan dokuz liradır. dört bölmeli Hobesera dolabı fiyatı yalnızca beş yüz doksan dokuz liradır. Şef markasının dört yıl garantili blender setinin fiyatı yalnızca dört yüz yetmiş dokuz liradır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ürünler hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.